Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Lords Mobile'de Ordu Kolezyumundayız. Ordu Kolezyumunda bu hafta asker tipi değişti. Sadece %100 piyade birlik var. Ordu düzeni ise piyade V formasyonu. Şimdi arkadaşlar burada parasız oyuncular için iki ordu ayarlayacağız. Bir sonraki videomuzda paralı oynayanlar için 3 ordu ayarlayacağız. Şimdi geldik burada. Şimdi arkadaşlar takımı düzelttik. Hüner dediğim gibi tek tip olunca düzgün atayabiliyor. Bunda bir problem yok. Bakıyorum. Evet, düzgün atamış. Şimdi en güçlü ordumuzu, yani bir ordusu olanlar, yani arkadaşlar bir orduyla şu anda yeni oyuncular için en güçlü piyade parasız kahramanları koyalım. Bekçi varsa arkadaşlar bekçiyi yerleştirin. Bu etkinliklerle yapılan kahraman olduğu için bu varsa bunu yerleştirin arkadaşlar. Bunun haricinde yemin tutan konulabilir. İblis avcısı aynı şekilde konulabilir. Burada ruh veren aynı şekilde konulabilir. Beşinciye geldiğinizde buraya piyade koymayın arkadaşlar. Buraya koyacağınız atıyorum bombacı goblin ordu saldırı desteği veriyor diye bırakabilirsiniz. Çünkü bu zaten 5. kahraman arka tarafta kalacak. Savaşa arka tarafta duruyor arkadaşlar. Şimdi burada koyacağımız parasız kahraman yoldaş şurada korku kapanı, saldırı ve CP üzerine bakın, savunma koymayın. Şu piyade CP'sini düşürür, konulabilir. Burada baltalar elimizde konulabilir. Başka ne konulabilir derseniz arkadaşlar şuradan şu altılıdan koyabilirsiniz. Örnek grifonu koyduk. Bu şekilde bir kahraman ve yoldaş yapabilirsiniz. Bekçiniz yoksa ya da morsa mavi ise bir sonraki orduya yerleştirin. Buraya örnek şunu koyabilirsiniz. Deniz kavalyesi piyade saldırı desteği veriyor çünkü. Onu koyabilirsiniz onun yerine. Şimdi burada ilk orduyu oluşturduk. İkinci orduyu oluşturalım. Bu biraz daha zor. Elimizde kalanlarla devam ediyoruz çünkü. Bir tane piyade saldırı desteğimiz var. Şu kavalye, kılıç. Bunları mecburiyetten koyuyoruz arkadaşlar. Çünkü yapacak bir şey yok. Sarı renkte sav veriyor. İkisi de sav veriyor. Böyle baktığımız zaman elimizde bir şey yok. Örnek şu elinizde varsa mor, mavi artık yerleştireceksiniz. Diğer aynı paralı kahramanlardan da hangisi varsa örnek şu. Bak piyade saldırı 6 veriyor. Mecbur kalırsanız koyacaksınız arkadaşlar. Ama yine 5.'ye geldiğinizde bana sorarsanız gelin burada iki tane parasız ordu saldırı desteği veren Goblin'i zaten ötekine koyduk. Diğerine de şurada suvaride olan Gül Şövalyesini bence koyun. Yine aynı şekilde arka tarafta takılacak çünkü o. Burada dediğim gibi koyacağınız atıyorum bir şey yoktur. Örnek olarak gösteriyorum. Mor, mavi artık şunu mesela sınırlı mücadeleden yaptıysanız bu şekilde mavi olarak da koysanız aynı şekilde olur. Bu şekilde bir ayar yapın. İki orduya bile parasız kahramanlar olarak dizdiğinizde yetmiyor. Üçüncü orduya hiç yetmez. Bunun için diyorum ki arkadaşlar parasız oynayanlar üçüncü orduya geçemedikleri için ondan dolayı 3 ordulu yapmıyorum. Zaten konulacak bir şey yok. Konulsa bile milletin dizeceği o kahramanları söyleyeyim arkadaşlar. Şöyle mor, mavi, yeşil gibi kahramanları atayacaklar. Ya da diğer tip kahramana geçip şuradan bunlardan koyacaklar. Atıyorum menzilli falan ekleyecekler. Nedir ki kahraman görünsün orada diye. Bu şekilde bir ayar yaptık. Şimdi buraya yoldaş ne koyabiliriz? Bakalım. Şu şaman konulabilir. Saldırı desteği veriyor.
Piyade max CP veriyor. Şu konulabilir. Bunun haricinde burada orduyla alakalı ya da savaş başında kullanılan şeylerden kullanılabilir. Şuradaki beşli, altılı. Örnek bu CP veriyor. Koyduk. Bölüyü sersemletsin. Evet, kahramanları sersemletsin. Bu şekilde koyulabilir arkadaşlar. Şöyle ayarımızı yaptık. Burada dikkat etmeniz gereken şeyler basit arkadaşlar. Burada 5 tane piyade koymayın. Çünkü bir sonrakine kahraman lazım zaten. O da yetmiyor. Onun için bir tanesini farklı bir asker tipinden koyun. Burada yoldaşlar da arasında değişiklik gösterebilir. Normaldir. Ben bunlardan birini koymuşumdur. Şunlardan atıyorum. Şunu koymuşumdur. Sen bunu koyabilirsin. Bunu koymuşumdur. Sen bunu koyabilirsin. Artık elinde ne varsa onu yerleştirebilirsin. Dediğim gibi bunu bile ayarlaması zor. 2 orduyu, 3 orduyu artık paralı kahramanlar, yoldaşlar olmadan zaten ayarlanamıyor arkadaşlar. Böyle bir zorluk, sıkıntı var tabii ki. Ama her bölümde, hangi bölümde oynarsanız oynayın, ister 1 olsun 2 olsun, bir şekilde zaten ordu kolezyumundan ödüller kazanmaya devam ediyorsunuz. Biliyorsunuz ki her gün bile oradan artık sikke geliyor. O şekilde herkes ona göre ödülünü alıyor. Evet arkadaşlar, bugün parasız kahramanlar ve yoldaşlarla iki tane ordu düzenledik. Eklemek istediğiniz bir şey olursa yorumlarda yazabilirsiniz. Yorumlarda bana iletebilirsiniz. Ekleriz arkadaşlar. Açıklamaları da okumayı unutmayın. Orada da aynı şekilde ek bilgiler verebiliyoruz. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere.